Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar millet.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bizi tanımayanlar için diyeceksin sandım.
Diyemedim.
Bizi tanımayanlar için ben Cansu.
Ben Alper. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Bunu hatırlatayım. Çünkü hala istatistiklere bakıyorum. %75'e yakın abone olmama oranı var.
Evet.
Onu değiştirelim biraz. Ücretsiz. Basın tuşa, bir şey olmaz. Videoya geçelim.
Aynen. Bugün herkesin, bütün dünyanın, sadece Hollanda'nın değil gündeminde olan ve çoğu özellikle yeni gelecek olanları çok fazla korkutan, bizim de çok soru aldığımız enerji fiyatları ve doğalgaz fiyatları. Bu kış ne yapacağız? Donacak mıyız? <laughs> Yaşayacak mıyız? Yeterli gaz var mı? Gaz kesilecek mi? Yani herkesin aklında bir sürü soru işareti var. Tekrar ediyorum, özellikle yeni gelecek olanların ya da yeni gelmiş, henüz yeni gelmiş olanların ve sisteme, ülkeye hakim olmayanların.
Ya da merak edenler de olabilir. Avrupa'da neler oluyor diye.
Merak edenler de olabilir.
Şimdi hepinizin bildiği gibi bir gaz krizi var. Enerji krizi diyelim buna. Gaz krizi demeyelim, enerji krizi. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştan dolayı gaz fiyatları uçtu gitti. Dolayısıyla bizim de ödediğimiz paralar normalde uçtu gitti. Yani geçtiğimiz seneyle bu sene arasında biraz sonra Cansu rakamları verecek. Aslında dramatik bir artış var. Bunun birkaç tane temel sebebi aslında yeterli miktarda gaz var. Ama fiyatlamalar çok yukarıya gittiği için fiyatlar, yani gazın metreküp fiyatı çok yukarıya gittiği için bizim de hane halkı olarak ödediğimiz fiyat çok yukarı gidiyor. İkinci bir şey de gaz dolu tankerler aslında limanlara çok yakın bir şekilde bekliyor. Bunun temel sebebi finansal piyasalarda future'larda özellikle contango diye bir şey var. Yani gelecekteki fiyatın bugünkü fiyattan daha yüksek olacağını varsaydıkları için gelecekteki fiyatlar şu an daha yüksek gazda, dolayısıyla o tankerler limana yanaşmıyor.
Basitçe stokçuluk diyebilir miyiz?
Evet, çok iyi özetledin. Harbiden stokçuluk yani.
<laughs> Esnafların yaptığı stokçuluk diyebilir miyiz basitçe?
Evet, evet. Aynen.
<laughs> Herkesin anlayabileceği şekilde.
Aynen. Böylece fiyatlar yukarıya gidiyor. Gaz var ama ekstra gaz getirilmediği için falan filan derken fiyatlar uçuyor gidiyor. Buna karşı tabii ki de her devlet kendine özel bazı destekler açıkladı. Şimdi biz Hollanda'da olduğumuz için Hollanda'nın ne gibi destekler verdiğini biraz size anlatacağız.
Evet.
Yine de tekrar ediyorum, geçtiğimiz seneye göre bayağı yüksek.
Yüksek, bayağı yüksek. Birazdan paylaşacağız dediğim gibi ama önce Alper'in dediğini hem tekrarlayayım hem de bir kez daha söyleyeyim. Hollanda hükümeti açıkladı. Herhangi bir gaz kesintisinin olması ya da gazın bitmesi, evlere gaz verilememesi gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar.
Değil.
Açıklamalar bu yönde en azından. Biz de size hani açıklamaları ileten kişiler olalım.
Yalnız çok çok şey böleceğim hemen. Ya bu Hollanda hükümetine de hiç güven olmaz ha.
Ya 2 ay sonra çıkıp aa gaz bitti falan diyebilirler.
<laughs>
Beklerim böyle şeyler yani.
Ama en azından açıklanan yüreklere su serpen diyebiliriz.
Evet şu an için.
Şu an için öyle bir sıkıntı gözükmüyor. Bir diğer konuda havalar çok iyi gidiyor.
Ya maşallah ya.
Havalar çok iyi gidiyor. Geçen yılı ve önceki yılı göz önüne alırsak bu mevsimlerde çok çok soğuktu hava.
Evet.
Şu anda çok iyi gidiyor. 17-18 derecelerde devam ediyor. Bir açıklama daha bugün geldi, okudum. Kasım'ın da böyle mevsim normallerinin üzerinde gideceği bekleniyor.
Evet.
O yüzden mesela bu da bir iyi haber. Daha az gaz <laughs> tüketimi demek bu da.
Tahtaya vur.
Bu da iyi bir haber. Sevindirdi herkese.
Evet.
Şimdi önce biz videodan sonra linç yememeye karşı bir önlem almak istiyorum. Arkadaşlar burada paylaşacağımız şeyler bizim kendi kişisel <laughs> yaşadığımız evde faturasını ödediğimiz gerçek rakamları paylaşacağım. İşte evin özelliklerini söyleriz.
Evet.
Siz de oradan kendinize bir pay biçebilirsiniz. Yani çünkü bir sürü videoda bir sürü şey, hep aynı şey başımıza geliyor.
Yani çok bazı şeyler çok kişisel. Biz kendi tüketimimizi veriyoruz. Yani giderlerde mutfak masrafına 450'ye az diyen oldu. Biz 600-700 tüketiyoruz deyip bize girişen oldu. Geçenlerde bir tane de yorum 200'e millet şey yapıyor.
Evet.
Obez 200'e obez oluyor millet diye bir yorum gördüm ben.
Evet.
Yani
Ya çok kişisel. Biz burada kendi tüketimimizi anlatacağız.
what the fuck.
Birazdan Alper şeylerden bahsedecek. İşte ev kaç metrekare, kaç oda, içerisinin sıcaklığını kaçta tutuyoruz, evin yalıtımı ne durumda, Amsterdam'da yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü bunların hepsi değişken ve hangi enerji şirketine bağlıyız? Bunların hepsini paylaşacağız. Serbest piyasa olduğu için burada zaten şirketten şirkete, yani enerji sağlayıcı firmalardan firmalara bile fiyatlar değişiyor. Bir şey kestirmek çok zor ama amacımız yeni geleceklere, hiç bilmeyenlere ya da şu an ben çok mu ödüyorum, az mı ödüyorum diye insanlara bir kıyaslama fırsatı sunabilmek. Bunu söyleyelim.
Tamam. Videoya geçelim hadi.
<laughs> Evet.
Şimdi önce evin özelliklerini vereyim ben.
Sen ver evin özelliklerini, ben o sırada notlarımı.
Orada Cansu da fiyatla çalıştı, fiyatlara çalışmış.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar biz 2+1 89 metrekare bir evde yaşıyoruz Amsterdam'da. Yalıtımı C sınıfı bu evin. Yani orta. Genelde ev videosunda çok bahsettik. C sınıfının altında bir ev tutmamaya <laughs> çalışın. Ortalama evin sıcaklığını gündüz 21.
Evet, geçen yani ödediğimiz
Evet, ödediğimiz sene gündüz 21, gecede 19 gibi.
Tutmuştuk. Bu şartlar altında ödediğimiz fiyatlar, yani harcadığımız metreküp ve elektrikle birlikte bu seneki fiyatlarla nereye geliyor? Şimdi Cansu size onları söyleyecek. Geçen sene ne ödemişiz ortalama?
Evet. Evet.
Bu sene ne öderiz?
Hem konuyu bilenlerden de ya da zaten halihazırda burada yaşayanların da izleyebilecek olduğunu tahmin ederek detaylı bilgileri de vereceğim. Hiç gelmeyenlere bir aylık bilgi de vereceğim.
Evet.
Şimdi biz bir yıl boyunca, yani geçtiğimiz Eylül ayından bu yıl Eylül ayının sonuna kadar bir yıllık dönemde 1117 metreküp doğalgaz kullanmışız. Buna ısıtma, su ve dahil, yani sıcak su dahil buna.
Evet.
Elektrik ise 2298 kilowatta elektrik tüketmişiz. 1117 metreküp gaz için toplam 2031 euro tutmuş. 2298 kilowatt elektrik de 1075 euro tutmuş arkadaşlar. Yani bu ikisinin toplamı için biz 3106 euro vermişiz bir yıllık.
Tamam.
Bir de bunun dışında faturada tıpkı Türkiye'de olduğu gibi işte elektrik dağıtım bedeli, gaz dağıtım bedeli, işte servis yönetim ücretleri diye çevirebilirim gibi gibi aylık 600 euro da yıllık, pardon aylık <laughs> yıllık 600 euro da bu gibi benzeri ücretler vermişiz.
<laughs> Oo.
Toplamda yani geçtiğimiz bir yıl boyunca tam 3726 euro bir yılda elektrik, gaz, bütün dağıtımlar, bedeller, KDV'ler vesaire hepsi dahil 3726 euro ödemişiz. Aylık da bize 310 euroya.
205, 207 ne? Doğru, 3600 diyorsun değil mi? Uydurdum ben. Bayağı attım.
3726 aylıkta 310 euroya gelmiş oldu. Bu geçtiğimiz bir yılın.
Doğru. Biz gaza 200 küsür ödedik.
Evet. Evet. Tam bu noktada ama şunu söylemek istiyorum. Hemen devlet teşviklerinden, istersen sen bahset Kasım ve Aralık ayındaki teşvik için.
Şimdi arkadaşlar, Hollanda devleti bir teşvik açıkladı. Bu teşvik şöyle. Fatura sahibinin hesabına Kasım ve Aralık için 190'ar euro, yani toplamda 380 euro para yatırıyor Hollanda devleti.
Evet. Bu yıl için.
Ocak ayından itibarense, 1 Ocak'tan itibarense fiyatları sabitledi. Ve bunu şöyle bir şey yaptı. Yani evet biz fiyatı sabitledik, hadi yakın her şeyi gibi değil. Bütün Hollanda genelinde bir ortalama aldılar. Ortalama bir evde bu kadar metreküp gaz kullanılıyor, bu kadar kilowatt saat elektrik kullanılıyor deyip bu ortalamanın altında kaldığınız müddetçe sabit fiyat, ondan sonraki kısım için, aştığınız kısım için ise ekstra normal günlük hayattaki fiyatı ödemeye başlayacaksınız.
Evet.
Şimdi Cansu detayları verecek. Ben çünkü o kilowatt saatlerin falan detayına hakim değilim, kaç para.
Evet, söyleyeceğim. Şimdi 3700 euro aylıkta 310 euro dedik. Buna Bu Kasım ve Aralık'taki 190'ar euro indirimi de, yani geri ödemeyi diyeyim, geri ödemeyi de ekleyince aslında 3700 euro 3300 euroya denk geliyor. Yuvarlayarak söylüyorum, 3346 euroya denk geliyor. O zaman da aylık ödememiz 278 euro devlet teşviğiyle beraber olmuş oldu.
Euro.
Yani ne oldu? 310'dan 278 euroya kadar düşmüş oldu bu yılın sonuna kadar. Aralık 2022'nin sonuna kadar. Bir sonraki yılda Alper'in dediği gibi fiyatları sabitlendi. Belirli bir metreküpe kadar. O da şu, 1200 metreküp doğalgaz için 1200 metreküpe kadar 1.45'ten ödeme yapacaksınız. Daha üstünü serbest piyasada o gün fiyat neyse ondan.
Ne?
Ama yine referans olması için biz tam 1117 metreküp harcamışız zaten. O yüzden biz kendimiz için diyebiliyoruz ki evet biz bu yılda bunun altında kalırız. Elektrik için de 2900 kilowatt belirlemişler. Biz yine 2300 ile bunun altındayız.
Ne?
O yüzden yani buradan kendinize bir pay çıkarabilirsiniz. İşte metrekare büyüklüğünüz evinizin, diğer saydığımız tüm özelliklerle.
Ne?
Ama şu anda hani biz bunun altında gözüküyoruz. Biraz daha bu sene dikkat edersek zaten geçmiş olmayız diye düşünüyorum.
Ne?
Şimdi şöyle bir hesaplama da yaptık biz. <laughs> Bunun bize faydası ne oldu? Yani çünkü geçen yılda zaten yükselmeye başlamıştı fiyatlar. Yani biz 310 euro diyoruz ama bu yıl geçtiğimiz bir yıl içinde biz ilk geldiğimiz yıl ayda 110 euro ödüyorduk.
Tamam. Evet.
Yani öyle düşünün arkadaşlar. Bu 310 euronun bir kısmında 6 ayında fiyatlar düşüktü, 6 ayında yüksekti.
Doğru.
Yani son 6 aydaki yükseliş aslında bu 310 euronun içine yansıdı. Şöyle bir hesaplama daha yaptık. Aynı metreküpü kullansaydık ve aynı kilowatt kadar elektrik yaksaydık ve devlet teşviği olmasaydı ne kadar aslında aylık ödememiz kaça kadar çıkacaktı diye bir hesaplama yaptık sizin için. Bunun <laughs> Yok yok olmadı.
Oğlum çok karışık oldu.
Takip ediyorlar. Takip ediyorlar.
Bizde kalın ne olur, çok karışık anlıyorum.
Evet. Devlet teşviği olmasaydı önümüzdeki bir yıl içerisinde ortalama olarak 410 euro ayda gaz ödeyeceğimizi hesaplıyorduk biz.
Tamam, güzel. Ben daha kötü hesaplıyordum. İyi çıktı.
Evet, 410 euro ödeyecektik. Tabii ki bu fiyatları ortalama bir fiyat aldık. Beklenen piyasalardaki beklenen fiyatları aldık ama aksi bir durum olsaydı çok kolay 500'lere kadar çıkardı.
Tabii.
410 euro ödeyecektik. Devlet şu anda bu teşviği bize verdiği için biz 263 euro ödeyeceğiz.
Güzel. Toplamda
Toplamda ne?
yıllık
4000 İndirimli mi indirimsiz mi? <laughs>
İndirimsiz, sonra indirimliyi söyle, daha net olacak.
Evet, indirimsiz toplamda 4900 euro ödeyecektik bir yıl için.
Tamam, şu an.
Şu an 3159 euro ödeyeceğiz.
Tamam. 4900 ödeyecektik. 3159 ödeyeceğiz.
Aylık daha iyi takip ediyor bence insan. <laughs>
Bilmiyorum. Bunu da verelim de hangisi ya? Bizde kalın. Bu ikisinden biri hangisi uyuyorsa.
Evet, yani bize aslında devletin bu yapmış olduğu işte bir tavan fiyat uygulamasıyla bize yaklaşık %36 bir cebimize paralar cebimizde kaldı diyebiliriz. Yani sağ olsunlar, evet, 410 euro yerine 263 euroya.
Sağ olsun. Tasarruf. %36.
Bu yıl evet böyle geçecek gibi. Ben açıkçası memnunum. Memnun olmayan var, şikayet eden var, iyi bulan var, kötü bulan var.
Evet.
İnsanların kafasında çok da soru işareti var. Çünkü bunlar açıklandı ama hala görüşülüyor dendi.
Evet.
Ama bunlar açıklandı, bu rakamlar ve indirimler. O yüzden
Paylaşmakta bir sakınca yok bu rakamları şu an.
yok, hayır, paylaşmakta bir sakınca yok. Bir değişiklik olursa bir değişiklik videosu daha üzerine çekeriz.
Evet.
Takip ediyoruz yakından. Çokça gelen bir diğer soruyu da hemen cevaplayalım. İşte ben burada bir de sabit sözleşme, değişken sözleşme diye bir şey var.
Ha evet.
Biz değişken sözleşmeye geçmiştik çünkü bizim yenileme dönemimiz geldiği zaman fiyatların tam artmaya başladığı zamandı.
Tam bir sene önce ben hatırlıyorum. Sabit 450 euro vermişti.
Evet, biz de dedik ki bu çok mantıksız, bunu yapamayız.
Evet.
İlla ki bir noktada düşecek ya da teşvik gelecek. Hani bu şekilde sürdürülebilir bir şey değil diye tercih etmemiştik. O dönem bize soran herkese de yapmayın <laughs> demiştik.
Biz kârdayız.
Evet, biz kârdayız.
450'den sabitleseydik geçmiş olsun.
Ama şimdi bu yeni teşviklerle ondan sonra daha da artmasından sonra şu anda sabit fiyatlı, yani bir sözleşme yaptıysanız eğer ve o sözleşmenin içindeyseniz onlara da bu tavan fiyat uygulaması geçerli olacağı konuşuluyor. Bu net değil. Ama aksi durum çok haksızlık olurdu.
Haksızlık olur.
O yüzden bunun da aslında her enerji şirketine sorduğun zaman enerji şirketi diyor ki daha bu yasalaşmadı, kanun net çıkmadı, açıklandı rakamlar ama hani bir şey diyemiyoruz diyorlar ama çoğu yerde konuşulan, gazetelerde yazan aslında bunların sabit fiyatlı sözleşmelere de uygulanacağı yönünde.
Sabit sözleşmeli. Evet. Muhtemelen uygularlar. Aksi gerçekten haksızlık olur.
Evet, bence de çok haksızlık olur. O yüzden endişenizi anlıyorum. Zaten çoğu son bir sene içinde gelenlerin hepsi değişken sözleşmede artık, çünkü enerji şirketleri sabit fiyatlı bir şey önermiyorlar.
Evet.
Sunmuyorlar yani, siz yapamıyorsunuz.
İsteseniz de yapamıyorsunuz.
İsteseniz de yapamıyorsunuz. O yüzden bir çırpıda söyleyeceklerim
Bir çırpıda. Hala bizdeseniz tebrik ediyorum.
bu kadar. Evet, aynen, biraz Net olalım istedik. Yani biz ne harcadık? Ya bizim harcadığımız bu. Hani cebimizden bu çıktı.
Evet.
Bu yıl yine bu kadar yakarsak cebimizden bu çıkacak diye.
Ya bir örnek işte, kendiniz için kullanın.
Evet, herkes için bir örnek. Bu şekilde bir paylaşılan bir şey görmedim ben ama hani bence çok faydalı. Çünkü biz kendi arkadaş çevremizde bunu şey yapıyoruz. Hani sen ne yaktın, kaç ödedin?
Evet.
Çünkü gerçekten bir enerji şirketinden öbür enerji şirketine de çok fark ediyor fiyatlar.
Ediyor.
Onu söylemeyi unuttuk. Biz Budget Enerji kullanıyoruz bu arada.
Ha, evet.
Sürekli memnunum ben açıkçası. Sürekli bilgilendirmeleri, güncel bilgilendirmeleri, bu teşviklerin size nasıl yansıyacağıyla ilgili sürekli bilgilendirme yapıyorlar. Hollanda'nın en büyük 4. enerji şirketi. Bu da yine konuşulardan bir tanesi. Çok ucuza enerji ve doğalgaz sağlayan şirketler var ama evet, dikkatli olun arkadaşlar.
Batmak üzere hepsi.
<laughs> Az ödeyeyim derken mağdur olmayın.
Evet. Ya sonuçta bir şekilde geçersiniz başka şirkete ama başınız ağrır.
Evet ama başınız ağrır yani, canınız sıkılmasın.
Bir de son bir uyarı yapayım.
Bunları
Enerji sınıfı çok önemli arkadaşlar evde. Yani A enerji sınıfı olan arkadaşlarımızın <laughs> evleri gerçekten çok iyi ısınıyor.
çok önemli. Çok önemli. Evet.
Yani atıyorum bizle aynı parayı ödüyor ama ısıttığı ev 150-160 metrekare oluyor ve hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. O yüzden enerji sınıfı çok önemli evde.
Evet. Bundan 2 yıl önceki videomuza giderseniz ben orada diyorum ki o kadar da önemli, yani önemli ama bir evi çok istiyorsanız tutun diyordum ama bugün bu noktada farklı düşünüyorum.
Evet. Enerji fiyatı buraya geldiği noktada fark ediyor.
Evet, bugün fark ediyor aslında onların ödedikleriyle bizim ödediğimiz rakamlar.
Evet.
Henüz ev tutmayanlar varsa da hani böyle önem sıralamasında <laughs> enerji sınıfını bir tık üste alabilir yani.
Ya, evet. Ya da yeni ev alacaklara tavsiye olabilir.
Evet, yok ev alırken kesinlikle zaten yani.
Evet. En kötü renovasyon yapın.
Yani kira tamam ama ev alırken tartışılmaz.
Evet. O zaman herkes kendine çok iyi baksın. Kanala abone olmayı unutmayın. İstatistiklere bakıyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.